Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Bugün FIFA yirmi beşteyiz. İlk defa drafta gireceğiz. Yanımda Vural üzül var. Hoş geldin abi. <laughs> Direkt çok net bir şekilde.
<chuckles> Hoş bulduk. T C'mi de sö- T C'mi de vereyim. Arkadaşlar selamlar. Bugün FIFA iki bin yirmi beşte ilk defa draft yapacağız. Bunu, e, Bulut'la beraber yapalım dedik. Şimdi şöyle bir durum var. E, güzel kartlara hiç bakmadık, hiç görmedik.
Evet.
E, bilmiyoruz. Yani çok deli kartlar da çıkabilir. Çok kötü de açabiliriz. İnanılmaz rüya bir takım yapmaya çalışacağız abi.
Abi yapacağız inşallah.
Bakalım. Bence güzel olacak. FIFA iki bin yirmi beşte ben daha önce hiç draft yapmadım bu arada.
Aa, yapmadın mı? Oo.
Şu anda ilk olacak, keyifli olacak, güzel olacak.
O zaman abi lafı fazla uzatmayalım. Başlayalım.
Tamam.
Sizler de arkadaşlar birer tane beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Evet arkadaşlar üç bin beğeniye yeni bölüm.
Oha, direkt yaparım. Anı şu an çekerim.
Direkt.
<laughs>
<laughs> Bismillah. Şöyle güzel bir kadro dizelim ya.
Hadi bakayım. Giriyorum abi. Hop.
Kimyayı da oturtmaya çalışalım ama.
Kimyayı da mı? Alıyorum bundan üç yüzlük.
Aynen öyle. Tamam al al.
Ben soracağım böyle her şeyi böyle.
Hadi bakalım. Diziliş ne verdi?
Dizilişlerden.
dört bir üç verdi.
Ya yanımda FIFA Pro'su var zaten. Ben yaslanıyorum.
B D O'su var. Sen, o kötü bu ya.
Kötü mü abi?
dört üç bir iki neymiş? Oğlum bu ne bize ne, ne kadar kötü bir taktik.
Bu var abi. Bu da mı kötü abi?
En üste bak bakalım. Oo Bulut bu ne?
Kötü mü hepsi?
<chuckles> Hepsi kötü, hepsi kötü. Burada ne yapılır?
Ne yapacağız?
Yani en ideali gibi şu an.
Değil mi? Bu olabilir ya.
Aynen dört dört bir bir yapalım biz.
Bunu bunu aldım.
Al bakalım hadi biz. Direkt kaptan verecek bize.
Oo, hero'lardan verdi.
Oha!
Oha.
Oha, direkt hero'lardan mı veriyor acaba herkese yoksa bizim şansımız mı?
Yok yok abi, ben bir kere ben yapmıştım bir kere, aşırı kötüydü.
İlk defa yaptım. Sen yaptın mı? <chuckles> <chuckles> Oha, direkt hero'lardan geldi.
Hepsi kötü. Benim hepsi kötüydü. Şeyden yaptım ben. İlk paket veriyor ya, onu alayım diye yapmıştım. Çok kötüydü.
Bizim M O O'muz var. M O O'muz var. Şimdi biz burada ne yapmalıyız? Hemen bakıyorum bir dakika.
Abi bu çok iyiymiş bu arada. seksen dokuz seksen altı şut. Baştan böyle gelmesi bir heyecanlandırdı beni. Ka
Şimdi bu kartları tanımadığımız için bir fiyatlarına bakalım bence.
Kameram biri bir yeri şey yapıyor mu? Yapmıyor galiba. Yapmıyor.
Hemen ben bir fiyatlarına bakayım Bulut. Çünkü kartları tanımıyoruz.
Tamam abi. Oha, bunlar ilk defa gördüm.
Şimdi Rui Costa seksen K, Kebler yüz yetmiş K, Donovan, e, yüz on beş K, Dempsey muhtemelen Ljungberg'den ben ümitliyim.
seksen. Oha. <laughs>
Dempsey otuz K, onu direkt geçiyoruz.
Çok kötü.
Ljungberg'e bakalım. Ljungberg de yüz K'ymış. Hmm, buradan bize ne çıkar biliyor musun?
Oha, Kebler en pahalı.
Ya buradan bize evet Kebler abi, orta sahamızı alalım direkt.
Alıyorum. Aldım.
Aynen.
Abi.
İyiymiş, iyiymiş, iyiymiş.
<laughs> Direkt üç kimyalı oturdu buraya.
Yani bence a zaten kahramanlar direkt olarak kendinden üç kimya.
He, onu bilmiyordum.
Yani, aynen. Eskiden böyle değildi.
Direkt açıyorum.
Aynen.
Tamam, kaleciye ne veriyor? Kötü verdi.
Ee, kötü verdi ama şimdi şöyle bir şey var. Biz ne kimyası yapmaya çalışacağız? Premier Lig'den yürüyelim bence.
<laughs> Tamam, bunu alıyorum o zaman.
Aynen. Vicario'yu alalım bakalım.
Stoperlere geçeyim.
Geçelim abi.
Geçtim abi, Van Dijk.
<chuckles> Geçtim abi.
Oo, bunlar kim abi?
Eee, kral bunlar işte cennetten kovulanlar tam liste geldi ama Diego Carlos çıkar buradan bize ya.
Oo. Ne oldu bu?
Diego Carlos oldu gibi bize oradan.
Diğer stoperi de açtım Van Dijk.
Diğer stoperden bize Martinez oldu burası.
Martinez oldu.
Yani Martinez. Bu arada var ya, kimya konusunda çok iyi gidiyoruz ha.
Kimya oturtuyoruz bir yandan. Harbiden bak full Premier.
Aynen.
Soldan da bir Premier.
Kimya çok iyi gidiyoruz. Soldan bize gelir mi güzel bir bek?
Çok kötü şeyler geliyor.
Hmm. Ya bayağı kötü atıyor bu arada, farkındasın değil mi rating olarak?
Aşırı kötü atıyor. Şunu alalım mı kimya için? Yani
Rating olarak bayağı kötü atıyor. Kimya için alalım çünkü zaten ratingleri de kötü.
evet evet fark ettim.
Hani şey desek, kimyadan fedakarlık yapalım bu kart için desek öyle bir kart da gelmiyor. Sağ beke geçelim bakalım arkadaşlar.
Geçtim abi. <laughs> Ne oluyor abi?
Başta şansı başta harcadık galiba derken derken Maicon.
Ne bu? Aa, Maicon. Maicon geldi.
Ya zaten Maicon'u alacağız evet ama yine de fiyatını merak ettim.
Hiç bakmaya gerek yok zaten.
Uf, oğlum beş yüz altmış yedi bin.
Kaç? Oha, hiç alırım, direkt alırım. Hiç bakmadım. beş yüz.
beş yüz altmış yedi bin.
beş yüz ne abi?
Bu Maicon bu arada geçen yıl yoktu biliyor musun bu kart?
Kim bu? Ha bu yeni geldi bir de.
Yeni kahraman.
Oha abi özelliklere bir bak. seksen altı özelliği yok. Ne, ne bu? Nasıl yani ya?
Oha, bir şey değil mi? Ee, Brezilyalı bir de oğlum kim arkadaşlar bu adamı tanıyan yorumlara yazabilir mi? R, R üçe bassana bir şunun üstüne ya. Sen kimsin ve nereden geldin ya?
Maicon Douglas Seno.
üç beceri dört zayıf ayak. Şu oyun tarzlarına bakalım.
Kuvvetli şut. Kesme pas.
Kuvvetli şut şeyi var. Abi var ya inanılmaz güzel kart.
Güçlü. Trivela. <laughs> Abi zaten ben şunu ilk defa gördüm orada bak.
Çok güzel kart.
seksen altı şeyi yok adamın.
Aynen. Yani oyunun daha başındayız abi.
Hani bir şey düşük olur yok. Düşük hiçbir şey yok adamın.
Fiyatı da inanılmazmış. Keşke ge-, şeyde Rivals'ta olsa bizde. Normal şeyde Ultimate.
Of harbiden abi. Bu dehşet.
Neyse. Devam edelim abi.
O zaman buradan direkt üste geçiyorum.
He, aynen.
Ne veriyorsun üstten bize?
Hadi bismillah. Buralar önemli.
Oo.
Allah!
Oo.
March oldu burası bize.
İğrenç.
<chuckles> M O'yu açma, o önemli. M O'dan devam edelim.
Şunu şunu açayım sonra M O'yu geç.
Aynen onu aç, doğru.
S L O'dan
At şuraya hızlı bir adam bize.
Sterling hızlı.
Sterling olduk burada.
Evet bu iyi, iyi bu arada bu.
Okey. Okey.
Bunu seviyorum. Benim kadroda da var bu.
İyi iyi. Aynen. <chuckles> M O bakalım abi.
M O. Of çok heyecanlı ya. Abi.
Aa, Eriksen olduk burada, evet.
<laughs> Yedekten aa, şu da olabilir.
<chuckles>
Bu da Premier.
Ee, o da olur da. Aa, o zaten hızlı daha iyiymiş. Tamam tamam, bu olur bu olur.
Bu bu.
Eriksen daha tanıdık bir isim, o yüzden öyle dedim de iyiymiş bu. Abi buradan çok iyi bir şey atabilir.
Açtım M O'yu.
Dur bakayım.
<clears throat>
Yapma be. Abi güzel bir M O atsaydın ya bize, şey gizli santrafor kullanırdık.
Oha kimya da yok.
La, La Liga yapalım ya biz burayı.
Kimyalık da bir şey yok.
Sanchez yapalım abi. Hadi bakalım.
Açmıyorum ben.
Kim var orada lütfen söyle. Bir tane ikon yok mu ya? İkon.
A! Bok geldi. <chuckles> Lokman ver oğlum bizi.
Lokman. <laughs>
Lokman iyi gerçek hayatta da yani bize hiç olmaz abi şu an.
Lokman.
Biz burada s-, biz burada Oyarzabal.
Lali.
<chuckles> Oyarzabal bak bak bir dakika bak şimdi.
Abi
Oyarzabal mahallendeki poğaça satan abiye benzemiyor mu?
benziyor bu. Harbiden benziyor burada bak. Çok iyi tespit.
Harbiden poğaçacıya benziyor Oyarzabal'ın tipi. Arkadaşlar böyle poğaçacı abilerin tipi Oyarzabal gibi oluyor nedense.
Abi niye böyle oldu ya?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Biz buradan Solanke alalım dümenden. Solanke. Sol en solda.
Olan ki.
Solanke bak solda, anladın mı?
Bu ne abi?
Şöyle yedeklerden çıkacağını ümit ediyoruz, anladın mı?
Çıkacak yani biz burada. Bak tipe az tipe bak abi Allah aşkına şunu.
Tabii tabii.
<laughs> Kafayı bir kez al.
<chuckles> Bu arada otuz kimya yaptık şimdiden. Teknik direktör etkisi yok henüz.
Oh.
Bence çok iyi şu an. Dur ama tabii kartlarımız kötü.
Açıyorum.
O yalan değil. Aç, burası kaleci zaten.
Açıyorum.
Burası kaleci.
Ha kaleci tamam, ben niye heyecanlandım?
Siz zaten yedek kaleciye ihtiyacımız yok.
<laughs> Falcon aldım direkt.
Al kafana göre.
Açıyorum.
Hadi bakalım.
Ver lan güzel bir şey ver artık ikon ikon.
Ver oğlum bize iyi bir şeyler.
Oo abi. yetmiş altı yetmiş yedi ya.
Bir şey diyeyim mi?
Ne abi?
Videoya bir ara verelim. Bence sen bir banyoya git.
Ben gidiyorum.
<laughs> Antro şey, terörist listesi anasını satayım.
Bu nasıl oldu ya?
Yani al, al dümenden al.
Aldım.
İşimize yaramayacak zaten.
Bak burada çok iyi bir şey var ama.
Hadi. Bir ikonu, bir tane ikonumuz olsun ya.
Aşırı iyi bir şey var. Bu bak çok fena bura.
Hadi.
Yer yerinden oynayacak burada.
Yer bayağı yer öyle ben duramıyorum şu an evimin içinde.
<laughs>
Bu arada Ugodi'ye, Udogie'yi alalım abi biz.
Oha doksan üç hızlı ama. Aa bu Doge de iyiymiş.
Aynen.
Hızlı, hızlı bir adam.
Premier Lig. Direkt koysana onu sol beke.
Direkt koyarım bunu. Hızlı adam.
Koy abi onu.
Hızlı adam severim ben.
Tamam. <chuckles> Hızlı adam severim. Bir tane ikon ya bu kadroya. Camavinga geldi de. Musiala'mız da var fakat, ııı, Bundesliga bizi olmayacak. Bir tane şey yaptıydık.
Bailey.
Bir tane La Liga gittiydik de La Liga gittiydik ya.
Ha.
Camavinga bir dakika kareye basılı tutsana be. Aynen Camavinga'yı orta sahaya koyarız biz ya. Alalım abi.
Aldım.
Ay sol yok oraya değil.
Pardon.
Soldakinin yerine koyacağız.
Şunu
yetmiş dokuz var ya aynen.
koydum.
Tamam.
Açıyorum.
Aç bakalım.
<laughs>
<chuckles> Hmm.
Bu kim abi? Ressam geldi.
Evet.
Oha Odegaard var.
A, Odegaard'ı görmedim.
Odegaard hiç görmedim o. <laughs> Odegaard iyi.
Ben de görmedim.
Bu çok iyi bu arada.
Gözüm şey renklilere gidiyor biliyor musun?
Benim de abi şuna gitti. Benim bıyık falan beni benden aldı.
Odegaard'ı direkt aldık abi. Hiç sorgusuz aldık.
Bu bıyığa bir bak ama.
<chuckles> Odegaard'ı sorgusuz aldık. Odegaard direkt oturdu bu arada şeye. Ee, M O oynuyor mu Odegaard acaba?
Deniyorum. Oynuyor.
Oo çok iyi tamam.
Affetmiyor. Fena oynuyorum da. <laughs> Hadi oğlum.
Hadi bak.
Ver bir ikon ya.
Ha bir tane of bir dakika. Abedi Pele mi?
Of Abedi Pele seksen dokuz. Bu çok pahalıdır.
Dur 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 bakıyorum.
Bu, bu çok pahalıdır bu, ben söyleyeyim sana.
Abi burayı komple iyi attı.
<laughs>
Öyle bir sorun var. Bak soldaki kızın hıza bak.
Oo Hemp de çok iyiymiş. Ama Abedi Pele'nin hızı daha çok ki.
Abi, abi Abedi Pele ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bir dakika bunun bilgisayardaki fiyatına bakacağım.
Oha Trickstar var demeyin da. <laughs>
Aa, Trickstar mı?
Ne oluyor abi? Ha bu da M O.
Ne oynuyor başka?
Kral Abedi Pele bir milyon.
Kaç? Alıyorum.
bir milyon. <laughs> Bir dakika dur.
Alıyorum.
Alma dur.
Duramam. Duramam.
Şu Debinha'yı bir merak ettim o Trickstar'dan.
Duramam ki.
Abi Abedi Pele'yi çekme.
Abi Trix, Tricks'leri var doksan bir. Abedi Pele zaten doksan bir o.
bir milyon kartın değeri.
S A S L O'da oynuyormuş.
Bak ne yaptık biliyor musun? Ne yaptık biliyor musun bence? S L O mu?
Evet.
Oynuyor mu?
Oynuyor S L O bak. M O S L O.
Aa, koysan oraya bir tamam bir bakarız.
Tam oturur bence. Of.
Koyalım. Dur, duruma göre ne yapacağız biliyor musun?
Oturdu harbiden.
Odegaard'ı Camavinga'nın yerine çekeceğiz. Camavinga'yı geriye alıp Abedi Pele'yi Odegaard'ın yerine koyacağız.
Ha.
Çünkü Sterling idare eder bizi, anladım ama Camavinga sıfır kimya gözüme çok batıyor şu an. Devam edelim biz.
Belki daha iyi bir şey de çıkabilir. İnşallah.
Ay, bir tane ikon yok mu ya? Müller falan.
Bu burası şey.
Ee, yani Joelinton'u alalım. Kullanırız bir yerde belki.
Abi iki tane bir milyonluk var bu arada burada şu an.
Evet. Evet evet.
Ama ikon
Abedi Pele'yi çok merak ettim biliyor musun?
ben test edeceğim abi seni.
Oğlum ne L bir boost, pit boost ne atar o ya?
Oo, iğrenç.
Burası, burayı direkt al kafana göre.
Bu iğrenç.
Güzel abi. Aynen. Bir tane ikon istiyorum ya.
Sondan açacağım ya. Bozacağım sırayı.
Sondan son gelir mi peki?
Sondan son gelirse var ya. <laughs>
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hala bizim forvetimiz yok, haberin olsun.
Forvetimiz yok mu bizim?
Çelik geldi. Hala forvetimiz yok.
Zeki Çelik'i alıyorum ben burada. Ben Türk bulunsun takımda. <laughs>
Hala forvetimiz yok abi. Santraforumuz yok. Coman geldi bir dakika.
Rafinha Rafinha geldi.
Aa, Rafinha geldi. Dur şimdi.
S L O
S L O da oynuyor. Al.
S L O S her yer oynuyor.
Al Abedi Pele'yi M O'ya çekeriz. Al. Bir tane forvet lazım abi. Rafinha forvet oynuyor mu?
Forvet şu yok abi oynamıyor. S L O S K bir de şey bakayım.
Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi forvet.
Hadi lan bir tane santrafor ver bize.
Aa, ablam oynar mısın ya?
Kız oynuyor mu?
Yok.
M O oynuyormuş.
Abi sen oynuyorsun ya.
Bizi, biz yine kızı alalım buradan. Bir şeyler yapacağız. Son hak arkadaşlar. Bir tane forvet lazım bize.
Açtım.
Hadi oğlum forvet. Oo, bir dakika.
Aa Bellingham doksan bir.
Oho, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Aa yeni promosu, yeni promosu.
Evet, bir dakika. Oğlum Diaby de iyi ama dur Bellingham tabii.
Bellingham seyret. Abi orta saha full.
üç, üç nokta üç milyon.
Oha, hiç bakmaya gerek yok.
Bellingham.
Oha bunun hız ne? <laughs>
İşte onu diyecektim de şu an önemsiz oldu otomatikman.
Aa bu for forvet de oynuyormuş.
Abi doksan beşiz roketi de var ama Bellingham üç nokta üç milyon bulut.
Forvetin bu yeni promosu bir de şu an bu yeni geldi.
Tartışmaya kapalı. üç nokta üç milyon abi. Şimdi teknik direktörü seçmeden önce şöyle bir şey yapalım Bulut. Evet, yeni promosyon.
Yapalım abi.
Aa, Camavinga ile Odegaard'ı yer değiştirelim.
Güzel kartlar geldi de.
Camavinga yerine şeyi koyalım. Bellingham'ı.
Of. <laughs> Turbosu var adamın.
Ee, Bellingham yaparız yaparız.
Yapacağız ki.
Dur bakayım şimdi yapacağız bir şekilde. Abi Rafinha'yı sol kanada... Aa, orada Abedi Pele forvet oynamıyor mu ya?
Oynamıyor abi. M O S L O.
Abi öyle bir şey icat ettik ki anasını.
Bu ne oynuyor? M O M O. Full orta saha var. Oha. Yakın full orta saha.
Yok hiç bakmana bile gerek yok oraya. Aşağı Sterling forvet oynuyor mu?
Sterling Buraya mı koymuştum? Evet. Pardon.
O değil.
Yok.
Allah sizi oğlum biriniz de biriniz de santrafor oynuyor da bu oynamasın.
Ha bu oynuyor.
Bu daha iyi anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Keşke öyle, keşke oynamasaymış.
Abi baktım öyle oynuyor. Camavinga oynamıyor mu? Yok.
Camavinga oynamaz abi. Camavinga defansif yönü.
Çelik oynuyor mu?
Tamam, idare edeceğiz. Sen onu yine de o aşağıdaki oynamasın dediğimle yer değiştir de.
Şu muydu?
Değiştir çünkü La Liga kimyası yapacağız. Evet. Koy abi onu. Şimdi Bellingham'ı full kimya yapmayı deneyeceğiz seninle. Nasıl yapacağız?
Yapamayacağız. Ta- şu
<laughs> Camavinga'yı Odegaard'ın yerine koy bakayım bir.
Camavinga'yı Odegaard.
Evet, Bellingham'ı fullledik ama <laughs> bir şey söyleyeceğim de abi bu yukarıdaki mal mı?
Ama Odegaard gitti. <laughs>
Ulan seninle aynı ligden adamı koyuyoruz. Sen kendin patlak veriyorsun.
Patladı adam.
Forvet'e tekrar şey koyalım.
Şunu mu? Bu muydu? Yok şuydu.
Ha, onlardan yiyor.
Bu patladı usta.
La Liga'dan teknik direktör açmayı deneyeceğiz. Bir dene bakayım.
Açayım mı?
La Liga açtık mı? Açtık.
Açtık.
Kareye basılı tut. otuz bir kimya yapıyor. Tamam, alalım bunu her türlü biz. Halledeceğiz. Abi bir şey diyeyim mi? Çok deli kadromuz var forvet hariç.
Maç yap diyeceğim.
Bas, evet.
Sonra ilk on bir düzen. Heh.
Sonra düzenle, düzenle diyelim.
Beynim duruyordu abi benim böyle şeyde.
Kim, kim bizde o kimyasız oynayan lavuk?
Şu ve bu.
Camavinga'nın yerine Odegaard koy. Oo.
Oo, Bellingham'ı deliyor.
Camavinga geri geri, geri gelsin. <laughs> Hmm. Şu kız sağ kanat oynuyor mu? S O.
Yok. Yok. Ne oynuyor bu? S R O M O.
Abedi Pele'miz var orada. Abedi Pele sağda oynuyor mu? Oynamaz değil mi?
Yok oynamıyor abi.
Oğlum ne icat ettik Bulut.
Biz harbi
Aşağı otuz bir kimyaya eyvallah çekip oynayacağız abi.
otuz iki yapayım.
otuz iki yap tamam.
Bir tane gelmez mi ya?
Ee, Rafinha ile belki yapabiliriz sola koysan da Abedi Pele'yi yede...
Yok olmuyor yine.
Yok, eksi bir oluyor. Camavinga bir tane eksik kalıyor abi. <laughs> Camavinga.
Camavinga'nın yerine şöyle artı verecek biri yok. <laughs> Bunlarla gitmeye çalışıyor.
Abedi Pele ile Bellingham'la falan evet bir şeyler yapacağız.
<laughs> Şunu, şunu da boş vereceğiz.
Yok.
Ha Sterling oynuyor mu?
<laughs> Oynuyor mu?
Kimyayı da bozmuyor.
Kimyayı düşürüyor mu?
Yok.
Düşürmüyorsa Sterling oynasın tabii.
Güzel.
Tamam.
Şöyle baksam bir belki kaçırdığımız bir şey var.
Kartlarımızın hepsini kullanabiliyorken yaptık. Bu da önemli.
Evet. O...
Odegaard hariç çok başarılı bir kadro bu arada.
Şura çok iyi abi.
Öyle söyleyeyim ya.
Yedeklere bak bir de. <laughs> Yedekler zaten.
Aynen, şu an FIFA'yı bilgisayara kurup benim giresim geldi bu kadroyla ya.
Bu son hali.
Geçelim.
Bence çok iyi.
Aynen.
Şunu boş verin.
Bence de çok iyi.
Biz bunlarla açacağız. Şöyle şöyle.
Aynen öyle. Arkadaşlar Bulut şimdi ilk maçtan elenecek.
Abi öyle demesen iyiydi de giriyorum ben.
<laughs> Şey. Zaten bunu ben de yaşıyorum ya. Bu olabilecek bir şey. Ses diyor ki dört win full paket hediyesini alacağız.
dört bin full paket. Gaza geldim. Hizmete hazırım.
Tenten. Bakalım kadrosu nasılmış. Tenten. Aa, bug'da.
Aa bak. Anlarız oyunculardan hemen.
Ha, adamın kadroyu göremedik.
Ne oldu? Çıkıyor mu?
Yok, şey yapacak.
Ha yedekte.
Aynen, şey ayarlayamamış. Aslında var ya, biz de yedekten Bulut şu an direkt sen de mola al.
Ben ba- şeye bastım ama. Ha mola alayım.
Oğlum sen de al. Camavinga ile Odegaard'ı değiştirelim.
Neyi soktu? Takımı değiştirdi komple.
Hatta var ya o kız var ya, kızı veya Rafinha'yı da sağ kanada atalım.
Tamam. Adam takımı değiştirdi orada komple.
Al abi molayı.
<laughs> Direkt alırım şimdi. Ne yapacaktık?
Camavinga ile Odegaard, e, Rafinha mı daha hızlı, kız mı daha hızlı?
Rafinha mı kızı mı? Rafinha ne? Heh.
Hız nerede? doksan üç. Kız bu mu? seksen altı.
seksen. Rafinha'yı sağ kanada koyalım. Evet. Aynen öyle.
Bu kadar.
Tamam. Evet. Bize win getirecek o ilk on bir bu.
Bak yine değişiklik yapıyor orada, bir şeyleri değiştiriyor ya. Tamam değiştirme.
Galiba tehlikeli bir adama denk geldik.
Evet abi bu plan program süresi bitti bak, yapamadı bile. Ne oluyor?
Oo.
<laughs> Benim forveti görüp şoka girdi o.
<laughs> Hadi bismillah. Evet. Bellingham verdi pasını.
Aa.
Aa! İnşallah onu atmıştır, bize atmamıştır.
Onu atması lazım yani, ben bende bir şey yok.
İnşallah onu atmıştır.
Ben atmış galiba. Aa ben atmış.
Arkadaşlar FIFA'nın bug'ına bak.
<laughs>
Şu güzelim kadro gitti lan.
Baga bak.
Değil mi ya?
Evet ben atmış.
Şaka mı bu abi?
Yok ki benim internette falan.
Bu arada adam adama da şu anda ödülünü aldı ya.
Gitti şu kadroyu oynayamadık.
Aa!
Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
üç nokta üç milyonluk Bellingham, bir milyonluk Abedi Pele, bir milyonluk kız.
<laughs>
Şuraya neredeyse beş milyon değerli kadro kurduk ha. İlk on birin ne verecek bakalım?
Altı bak.
Altın paket, altın paket. Ha? Şaka mı abi bu? Bizim kadro gitti abi.
Johnson.
Bizim kadro gitti Bulut.
Gitti abi kadro.
Kadro uzaya gitti. Moraller düştü şimdi. FIFA yüzünden.
Benim şans da zaten bok veriyor.
FIFA yüzünden moraller düştü. Paramız yeni bilete de yetmiyor. Sen bir yüz daha yükle o zaman. Bulut bu kadroyla oynardı bu arada.
Çok kötü. Oynardım ben o kadroyla ya.
Çok rahatsız ediciydi arkadaşlar.
Evet, yükledik baştan. O zaman abi hızlıca yapalım bu sefer böyle seri seri.
Hızlıca yapalım bakalım.
Ziliş var, güzel ver.
üç beş iki verdi. Yine dört dört.
<laughs>
Deminkinin aynısı var. beş dört bire bakayım.
Bu sefer oldu abi.
beş dört bire bakayım. Yok kral, biz yine dört bir dört bir alalım.
dört bir dört bir. Bari ikon mikon ver de bu sefer affettir kendini hadi.
Bu sefer defansif orta sahalı verdi.
Bruno Fernandes, Donovan, no.
Yani <laughs> deminkinden sonra beni biraz üzen görüntü bu.
Bu. Aa Kane var doksan.
Nur'a bakacağım. Kane çok kötüdür muhtemelen.
Kötü mü? Var rating ama.
Nur, Nur, Nur seksen beş rating mi?
seksen beş.
altmış K o. Kane kaç para?
Donovan.
Kane de öyle bir şeydir. otuz K Kane. Donovan'ı alacağız buradan da.
S O, S N T.
Tamam, Donovan alıyoruz abi.
Aldım. Kaleciden.
Alalım bak. Kaleciden devam.
Biraz seri gideceğim abi burada.
Biraz seri gidelim.
Şunu Premier'den ama.
Premier Lig'den direkt yapıştıralım. Aynen. Daha kolay çünkü Premier Lig'de oynayan.
Stoper. Buradan da Premier.
seksen rating.
Buradaki stoperde Van Dijk.
<laughs>
<laughs> Aradan isteklerimi dile getiriyorum yine. <laughs> Buradan ne yapacağız?
Yani Christensen alalım abi.
Oh.
Evet, sağ bek. Zeki seninle ilgili bir sıkıntısı var.
Alıyorum Zeki'yi.
Yok.
<laughs>
Ortadakini alalım. Sol bek.
Sol bekten.
Ee, Olga alır abi bize.
Olga geldi.
Bu sefer karıştırdık arkadaşlar iyice. Çünkü demine göre çok kötü açıyoruz.
Şu an çok kötü gidiyor da az önce yedeklerden güzel geliyordu. Bakalım yine belki.
Werner oldu burası bize.
Bunu açarım.
Direkt açalım abi.
Oo, bu ne abi?
Aa, çok çok kötü açıyoruz.
İnanılmaz ya. yedi dakika mı oyun ya?
Aynen bu oldu yani Elenga.
Bu daha iyi sanki.
Yok.
Değil mi?
seksen yedi.
Ha.
seksen beş. Hız önemli kanatta.
Tamam.
Of çok kötü ya. Ulan üç nokta üç milyonluk Bellingham'ımız vardı ya.
Oo.
İnanılmaz. Depo oldu abi. Defansif orta sahamıza bakalım.
Şunu güzel bir şey ver bari. Güzel bir şey ver bari. Hepsini kötü attın yani.
Vermedi.
Oo. Biz demek ki demin çok şanslıydık Bulut.
Evet. Bunlar ne abi?
Demin yoğun. Partey oldu burası da. Yani keşke olmasaydı.
Abi forvet çok iyi attı.
Forvet'ten ikonu attın.
Çok iyi attı, izle.
Bize ağzını açtıysa en kötüsünü attı.
Bu ne abi?
Gakpo alalım abi.
Kolo Muani iyi değil mi?
Ama Paris çok zor.
Ha şey. Tamam. Aldık yedeklere. Şunu hızlıca açayım.
Abi çok kötü. Çok aşırı kötü. Ş- direkt Campos.
Kamp. Alisson.
Ee, Campos üç kimya oturacak ya.
Ha doğru gerçi. O kadar da kaleciden fark etmez zaten.
Evet.
Lizarro Renard.
Kareye basılı tutsana bu.
Hangisini?
Kare fark etmez.
Ha tamam.
Ya bırak. Lizaro abi.
iki euro güzel bu arada.
iki Hero güzel de akıcı bir o ya deminki çok hani aklım orada kaldı benim şimdi.
<laughs> Bellingham. Bellingham ya. Bak kart yeniydi, deneyecektik bir de ne güzel abi. Taptaze kart.
Aynen öyle. Diego Dalot. Kart yeniydi. Belling nasıldı acaba Bulut? Ne akıyordu var ya.
Abi çok fena. Oha bu kim o? <laughs> Hıza bak.
Adeyemi alalım abi.
Oha.
Alalım, yedekten sokarız.
O hız ne?
doksan yedi ne abi?
doksan yedi artı roketi var bir de utanmadan.
Oha.
O uçuyor.
Oha.
Of!
Baba geldiğini bırakmadı beni.
Baba ben buradayım dedi gençler.
Oo, oo.
Üzülmeyin. Osman Dembele.
Dembele Diani.
Dembele abi burası. Dembele burası.
Oo iyi gidiyor, iyi gidiyor.
Osman Dembele.
Bir heyecanlandım.
Gidiyor Bellingham. Bellingham geri tutmaz.
Bellingham çok zor abi. O çok zor ya.
Tutmaz.
Abi Bellingham da güzel geldi.
<unintelligible> Ama iyi geldi yani. <chuckles>
<laughs> Kral sen değil ya. <laughs> Pro halin lazım bize.
Alalım eyvallah. Ya bu da pahalı arkadaşlar bu arada.
Ama olsun bak. Yine aynı şeyler geliyor. Güzel.
Evet. Bunlar kim abi?
Beste var.
<chuckles> Gonçalo Ramos alalım bence.
Ne yapıyoruz burada? Yok.
Lehmann, Lehmann geldi. Alma da yani öyle söyledim. Görünce dikkatimi çekti.
Neymiş böyle?
<laughs>
Ne almayayım mı?
<chuckles>
Takımda bulunsun böyle bir şey.
Yok. Yok yok.
<laughs> Trivelası var. Almayayım.
Yok, Munoz'u al sen, Munoz.
Marta.
Yok abi, o hiç işimiz olmaz. <laughs>
<laughs>
Geldi.
Geldi şu anda. Lazari doksan üç hız.
<chuckles>
Ama oha kimya falan hiçbir şey yok burada. İğrenç.
Nazari'yi al al.
Abi iki kaldı ya.
<laughs> Deminki çok iyiydi.
Of.
Deminki çok iyiydi.
İğrençsiniz ya.
Demin biz çok şanslıymışız abi.
<laughs>
Cennetten kovulan beşli ama.
Muhtemelen var ya FIFA iki bin yirmi beşin en iyi draftını yapmıştık galiba demin abla.
Evet. Ben onda win alırdım bu arada ya.
Alabilirdin bu arada harbiden.
Vallahi alırdım.
Muhtemelen alacaktın.
Bu ne abi?
Harrison'u alalım.
Harrison.
Harrison.
Aldım.
Aynen. İkon, Müller.
Ya
Hadi.
Son Doku geldi.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Gelmesin abi.
Doku'yu alalım abi.
Ne yapıyorsun buraya?
Abi buraya ne yapıyoruz biliyor musun? Önce Doku'yu bir yedeklerine alsana.
Kimi yer?
Dalot'un yerine al. Dalot'u sonra al sağ beke koy. Aynen.
Beş dolu.
<chuckles> Kral.
Buradan bir şey çıkmaz abi, ben kapıyorum.
<laughs> Abedi Pele'yi sola koy. Evet.
Adam uyarı vermeye başladı.
Eee, Bellingham'ı De Paul'un yerine adam zaten uyarıdaydı oğlum.
Uyarıda mıydı?
Donovan'ı forvete koy. Donovan var ya orada.
<laughs> Nerede? Şu mu?
Şey aynen. Koy onu forvete. O Kamil'i de oradan al. Bellingham'ı koy. Bellingham zaten orada pardon.
Bunu yine alacağız abi. <laughs>
Al o, o kalsın orada bir. Biz sağ, sol bekimizi değiştirelim. Şey Lazaro. Lazaro. Kalecimizi değiştirelim. Yok yok Lazaro.
C'de şunu kullanıyor.
Kalecimizi değiştirelim.
Tamam.
Im, Doku sahada oynar bence.
Oynamıyordu galiba.
Bu kadro ne kadrosu biliyor musun? Başta pause alıp her şeyi değiştirme kadrosu.
Oynamıyor bak.
Osman Dembele oynuyor mu orada? Zaten yedekten her türlü sokacağız bunları da direkt pause alıp.
Osman Osman pardon Osman ne yap- Osman oynuyor.
Nereye koyuyor? Osman oynuyor.
Ben kimi aldım oradan ya? Mükemmel.
Olga stoper oynuyor mu?
Yok. S R B S R iki.
Yok. Demek ki demin Bulut biz ne yapmışız ya?
Abi çok iyiymiş demin ya. Alıyorum rastgele şunu.
Al Premier'i al aynen. Demek ki biz demin var ya.
Baksa otuz iki idi bir de kim ya?
Üst düzey kartlarımız ilk on birdeyken otuz iki kart.
Evet, evet.
Bu çok zor. Çok zor bir şey başarmıştık. Neyse. Abedi Pele'miz var.
Bellingham var düz.
Osman Dembele'miz var. Aynen forvet eh.
O zaten ilk defa gelmiş değil mi? Hani şu an.
Bu sene geldi ve çok güzel görünüyordu kart.
Heh. <laughs>
Falan diğer kartların arasında böyle şey dans ediyordu Bellingham.
bir milyonluk biri daha vardı orada. O kimdi?
bir milyonluk Abedi Pele vardı.
Yok pardon. bir milyon, e, altı yüz K mı?
Bir de ha, orta sahada, orta sahada bir tane kız vardı yedi yüz K.
Ha yedi yüz K. Abi bağlantı gitti.
Ya biz inanılmaz bir kadro yaptık. Kadro değeri beş milyonun üzerinde, öyle söyleyeyim sana. Yeni Bellingham falan var böyle. Maça girdi Bulut. Maçtan attı oyun. Ve kadro gitti.
Hayda.
Aynen. Takımını görelim bari. Demin onu da göremediydik.
Ha demin onu da göremedik. Şu an göreceğiz galiba.
Umarım görürüz.
İstiklal Marşı ile başlıyoruz. Görüyoruz. Onana.
Onana, Scott Lazari, Mark.
Oo, oo. Bu ne abi?
Oo!
Düşmana mı geldi abi?
Oo, o Vini ne kadar lan o Vini?
Son vardı gördün mü?
Oha, beş milyon adamın Vinicius Junior'ı.
Sona bak.
Bunu geç, bunu geçemez ama bakayım. bir nokta iki milyon.
E, onu geçemez de.
Vinicius Junior beş milyon, beş milyon, beş.
<laughs> Abi ne yapıyoruz?
Adam ağzına edecek ama <laughs> bu kadroyu aynen şansını deneyeceksin.
Denerim şans.
Ne yapıyoruz biliyor musun?
yirmi saniye.
Abi biz zaten böyle çıktık ki. Tamam böyle devam edeceğiz. İkinci yarıda dokunacağız.
Evet tamam.
Zaten Dembele konser.
Arkadaşlar adam ağzıma sıçacak. Yapacak bir şey yok.
Kendine güven. Son. Son Heung-min geliyor ceza sahasına. Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Bilmem.
<laughs> Oyunun serverlarında sorun var arkadaşlar.
Oyunda mı sorun var?
Neyse, kadro kurmak zaten keyifli draft'ta.
Allah abi döndü.
Ben sana öyle söyleyeyim.
Doğru da yani oynayabilseydik keşke, niye böyle oldu?
Draft'ta kadro kurmak çok keyifli bir şey. İyi bir ödül verir belki. <laughs> Arkadaşlar oynayamıyoruz. Draft fişi verdi.
Bunu draft.
Okey. <laughs> Oynayamıyor şu anda.
Ben oynayamıyorum şu an.
Şöyle yapalım. Bak video üç bin like üzeri geldiyse o fişi kullanalım işte sonraki bölümde.
<laughs> Ha doğru, mantıklı. Benim aklıma şey geldi.
Sorunsuz bir günde.
Kadroyu dizip bırakacaktım.
Saçmalık yani ama yapacak bir şey. Arkadaşlar oyun bildiğiniz gibi resmi olarak dün çıktı. Dün değil önceki gün çıktı.
Benim de böyle bir kadrom var. <laughs>
Serverlar demek ki draftta patlıyor. Aynen bu da Bulut'un normal ultimate kadrosu abi. Çok iyi. Sonu var. Keşke benim olsa. Bende yok arkadaşlar.
O zaman abi yapacak bir şey yok. Güzel like gelirse artık, sevilirse fişi bırakalım.
Unlucky diyelim. Aynen öyle. Şu an istesek bile oyuna giremeyeceğiz zaten.
Aynen oyuna da giremiyoruz zaten. Fiş de duruyor. Sevilirse, güzel like gelirse devamını yine Vural abiyle beraber çekeceğiz. O zaman bu videoluk bu kadar diyelim. Teşekkür ederim abi geldiğin için. <laughs> Oynayamadık ama olsun.
Rica ediyorum. Bu arada bu arada iyi yeri zaten kadro kurma.
Kadromuzu dizdik arada.
İki kere kadro kurduk.
Evet.
Bence eğlenceliydi. O Bellingham'ı var ya hiç unutmayacağım.
Bellingham oldu. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar diyelim, yapacak bir şey yok. Dediğimiz gibi güzel like gelirse artık devamını o şekilde çekeriz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.